İyilik yaptığını düşünüyorsun. Peki ya o buna ihtiyaç duymadıysa? Bu hala bir iyilik mi? Bir psikologtan duymanı istediğim bazı şeyler var. Gerçek sevgi karşındakini senin istediğin şekilde değil, onun kaldırabileceği, alabileceği, ihtiyacı olan şekilde dokunabilmektir. Ama biz çoğu zaman yardım etmeyi, sevgi göstermeyi, ilgilenmeyi kendi yöntemimizle yaparız. Ve bunun da takdir edilmesini bekleriz. Düşünsene, birinin doğum gününde ona büyük bir çikolatalı pasta alıyorsun. Emek vermişsin, özenmişsin ama o kişi çikolatalı pastayı sevmiyor. Yine de senin için bir parça yemeye çalışıyor ama nazikçe geri çeviriyor. İşte burada çoğumuz kırılırız. Çünkü ben bu kadar düşünmüşken deriz. Ama aslında düşündüğümüz onun neyi sevdiği değil, bizim nasıl vermek istediğimizdir. Gerçek sevgi karşımızdakinin sınırına, zevkine, ihtiyacına saygı gösterebilmeyi içerir. Gerçek sevgi kendi sevgi dilimizi konuşma değil, onun alabileceği dili konuşabilmektir. Aksi halde yaptığımız şey ben buyum, bunu al demekten öteye geçemez. Bugün birine iyilik yapmadan önce kendine şu soruyu sor. Ben şu an kendi doğru bildiğim şeyi mi yapıyorum yoksa onun gerçekten neye ihtiyacı olduğunu gözetebildim mi? Unutma. Sevgi bazen vermekle değil, ne vermemen gerektiğini bilmekle başlar.